Ay deli olacağım. Mavi ormanda da değiller. Ay boşu boşuna Sulina'yla da kavga ettim. Hava da karardı. Ay çok merak ediyorum, nerede bunlar? Şoker de ortalarda yok. Ay kesin bunların başına bir şey geldi.
Belki de uzaylılar kaçırmıştır hepsini.
Ay sus şom ağzı seni.
Aman ne güzel kafamızı dinliyoruz işte.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmez misin sen sersem şey?
Ay, ay,
Gorfo.
Ee Kulina, oyuncaklardan bir haber var mı?
Hayır, mavi ormanda da değiller.
E peki ama nereye gitti bunlar canım?
Şaştım kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ay çok korkunç. Ya başlarına bir şey geldiyse?
Ay bunu düşünmek bile istemiyorum.
Ay.
Gorfo, gidip her tarafa iyice bak.
Ay.
Bak çabuk ol lütfen.
E, tamam Kulina tamam.
Ay ne yapacağız? Nerede bunlar?
Aa, burada mısın Kulina?
Şoker, nerelerdeydiniz? Öyle merak ettim ki diğer oyuncaklar nerede?
Aa, ne? Senin haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
Aa, ben de senin haberin vardır sanıyordum.
Ay Şoker uzatma da söyle, ne oldu?
E senin oyuncakların hepsi dünyaya kaçtı.
Ah ne?
Cidden.
Ay olamaz.
Oldu bile. Ben arada elçiyim.
Ah.
Atlar beni çok korkutuyor.
Burası çok kötü kokuyor.
Üstelik çok soğuk.
Ne yani, bu pis yerde mi yaşayacağız?
Dünyada nasıl yaşanır bilmiyoruz ki. Şoker'e şükretmeliyiz bence.
Kulina'nın bunu bize yaptığına inanmıyorum. Bizi nasıl oyuncaklar dünyasından atar?
Şu anda elimizden bir şey gelmez. En iyisi yatalım.
Doğru.
Sabah ne yapacağımızı düşünürüz.
Hı hı.
Ay inanamıyorum. Nasıl olur bu?
Son günlerde hepsi buradan çok sıkıldıklarını söylüyorlardı. Bir de sürekli kütüphanede vakit geçiriyorlardı. Ne yapıp edip iksiri hazırlamışlar demek ki.
Ama buna inanamıyorum.
Bana ikide bir de dünya ile ilgili sorular sorup duruyorlardı.
Bu işte senin de payın var ama.
Aa, aa, yemin ederim ben bir şey yapmadım Kulina.
İkide bir de dünyaya gidersen böyle olur işte.
E, benimle ne ilgisi var Kulina? E, hani onlar sana bağlı dürüst oyuncaklardı? Demek ki değillermiş, gördün işte. Bir de bana kızarsın.
Sus Şoker, daha fazla konuşma.
Gerçekleri duymak hoşuna gitmedi galiba.
Ay ben nerede hata yaptım? Oyuncaklarım nasıl böyle bir şey yapabildiler?
En büyük hata senin Kulina.
Bana söyleyip duruyorsun ama ikide bir de dünyaya gidip gelen sensin. Olacağı buydu işte. Ha, onlara kızmaman lazım. Çünkü onlar seni örnek aldılar.
Ayol benim dünyada işlerim vardı.
Ha, ha.
Sonra ben, ben başperiyim. O kadarcık farkım olsun tabii ki.
Diktatör ruhlusun diyorum da inanmıyorsun.
Sus bakayım. Zaten canım sıkkın, hırsımı senden almayayım.
Aslında var ya, en büyük suçlu kim biliyor musun? Nana!
Nana mı?
Tabii. Bu dünyaya gitme işini ilk o çıkardı.
Ama ne ilgisi var Şoker?
Yalan mı? Hadi bunu inkar et. Geçen gün geldiğinde öylesine ballandıra ballandıra anlatıyordu ki. Yok efendim, dünya şöyle güzelmiş. Yok efendim, aşk böyle tatlıymış. Yemekler lezzetliymiş. Al işte, olacağı buydu.
Ne olursa olsun oyuncaklarım bana bunu yapmamalıydı. Ah, gidip onları buraya getirmem gerek.
Boşuna zahmet etme Kulina. Ben onları vazgeçirmek için ne diller döktüm. Hatta peşlerinden dünyaya bile gittim. Ama biz burayı çok sevdik, asla geri dönmeyiz dediler.
Ciddi misin sen? Peki nerede olduklarını biliyor musun?
Kim bilir şimdi nerededirler. Sokaklarda dolaşıyorlardı.
Ah,
Koskoca dünyada onları bulmak çok zor artık. Ha. Bu arada sana selam söylediler. Boşuna uğraşmasın, asla geri dönmeyeceğiz dediler. Ha?
olamaz. Benim oyuncaklarım bunu bana yapamazlar.
Ama gerçek bu. Koskoca oyuncaklar dünyasında bir sen kaldın, bir de ben.
Bir de ben.
Bir de bu, bir de Gorfo. Hah. Ne dersin? Burayı nöbetleşe yönetelim mi? Bir gün sen beni yönet, bir gün ben seni. Ha?
Of Şoker, zevzekliğin lüzumu yok. Beni rahat bırak.
Peki. Başperi yine sen kal. Bakalım beni yönetmek o kadar hoşuna gidecek mi? Ha? Ha? Ha?
Oh, ben nerede hata yaptım? Oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım neredeler?